Ya bir şey diyeceğim. Ya sen gelmek zorunda değilsin aslında. Ben gidebilirim yani.
Yok, ben gelmek istiyorum.
Sonra otur da bir konuşalım ya. Öyle çıktın gittin.
Düşünmeye ihtiyacım vardı.
Oh. Ne düşündün?
Bu işin bana uygun olup olmadığını.
Bizim işlerde bir tabir vardır. Kırılma vakası.
Kırılma vakası mı?
Aynen. Aynen. Kırılma vakası. Senin şu anda kendi içinde yaptığın sorgulamaları yapmamıza sebep olan vaka. Benim de vardı ya.
Seninki ne?
Anlatırım. Söz.
Tamam.
Şimdi yani benim asıl söylemeye çalıştığım şey şu. Bu kırılma vakasından sonra ya daha büyük bir tutkuyla işine sarılırsın, ya kendini geri çekersin, masa başına geçersin, bürokrasiyle uğraşırsın. Ha bir kısmı da istifa eder yani.
Sence ben ne yapmalıyım?
Benim yaptığımı, işine sarıl. Çünkü seninle daha bitirmemiz gereken bir şebeke var. Bence yani.
Çok teşekkür ederim.
Sen bugünlerde ne kadar çok teşekkür etmeye başladın ya.
Çünkü çok hak ediyorsun.
Hadi gidelim de şu Orhan'a bir hoş geldin diyelim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.